İmparatorlukların yükseldiği ve çöktüğü, ihtişam ve trajedinin yüzyıllar boyunca iç içe geçtiği bir dünya. Tarihin büyük şemasında genellikle göz ardı edilen Bizans İmparatorluğu, şimdiye kadar var olmuş en kalıcı ve sofistike imparatorluklarından biriydi. Başkenti Konstantinopolis, Doğu uygarlığının mücevheri, öğrenimin, sanatın ve kültürün ışığı olarak duruyordu. Küçük bir Yunan şehri olan mütevazı başlangıcından itibaren Bizans, Avrupa'yı istilalardan koruyan ve antik dünyanın bilgeliğini muhafaza eden bir güç merkezine dönüştü. Ancak Bizans'ın hikayesi sadece ihtişam hikayesi değildir. Aynı zamanda bir dayanıklılık, yıkımın eşiğinden döndükten sonra yeniden canlanma ve nihayetinde Batı'da Rönesans'ı ateşleyen bir imparatorluğun çöküş hikayesidir. Gelin bu olağanüstü uygarlığın dramatik yükselişini ve trajik çöküşünü birlikte keşfedelim. Bizans ya da Doğu Roma İmparatorluğu tarihin en uzun ömürlü imparatorluklarından biriydi. Orta Çağ dönemindeki zirvesinde Avrupa'nın en sofistike ve en zengin imparatorluğu olarak duruyordu. Yunanca konuşan bu bilgili insanlar, imparatorluğun nihai çöküşüne kadar antik klasik uygarlığın koruyucularıydı ve sonuna kadar kendilerini gerçek Romalılar olarak gördüler. Bir zamanlar Roma İmparatorluğu'nun geri kalmış bölgelerinden biri olan küçük Bizans şehri, Roma'nın ilk Hristiyan İmparatoru Büyük Konstantin tarafından yeni başkenti olarak seçildi. Onuruna Konstantinopolis adını verdiği yeni şehrini Roma dünyasının dört bir yanından gelen muhteşem hazinelerle süsledi. Konstantinopolis'in konumu, etrafı sularla çevrili İstanbul Boğazı'ndaki inanılmaz savunma konumu nedeniyle stratejik olarak da seçilmişti. Milattan sonra dördüncü ve beşinci yüzyıllarda istilacılar dalga dalga Tuna sınırlarına yaklaşırken Roma ilk kez yağmalandı. Ancak Konstantinopolis ve Doğu eyaletleri coğrafya ve diplomasinin birleşimi sayesinde korunmaya devam etti. Bu süre zarfında Roma İmparatorluğu'nu biri doğuda, diğeri batıda olmak üzere iki imparator yönetti. Daha zengin olan Doğu Roma İmparatoru, istilacıların bazılarına ödeme yaparak zaman kazanmayı başardı. Geçici olarak istilaya karşı güvende olan Doğu, savunmasını güçlendirdi. Zaten saldırılması zor olan Konstantinopolis, İmparator ikinci Theodosius tarafından yüksek duvarlarla güçlendirilince neredeyse aşılmaz hale geldi.
Tanrı'nın belası olarak bilinen kötü şöhretli Hun Atilla bile nihayetinde Konstantinopolis'e saldırmaktan kaçındı. Konstantin'in stratejik öngörüsünün bir ustalık eseri olduğu kanıtlandı. Batı Roma İmparatorluğu bir dizi barbar krallığa bölünerek Avrupa Karanlık Çağı'nın başlangıcına işaret eden Bizans İmparatorluğu gelişti. Bizans'ın ilk altın çağı milattan sonra altıncı yüzyılda geldi. Milattan sonra beş yüz yılına gelindiğinde Konstantinopolis, büyük kamu binaları, hamamlar ve bir yarış pistiyle dolu yarım milyonluk bir nüfusa sahipti. beş yüz yirmi yedi yılında İmparator birinci Justinianus tahta geçti. Roma İmparatorluğu'nu eski ihtişamına kavuşturmak istiyordu ve uzun bir yeniden fetih seferine girişti. Justinianus, Kuzey Afrika'nın büyük bir bölümünü, İspanya'nın bir kısmını ve İtalya'nın tamamını başarıyla geri aldı. Bu seferlerden elde edilen zenginlik Konstantinopolis'i dönüştürdü ve çok sayıda görkemli projenin inşasına yol açtı. İkonik katedral Ayasofya onun döneminde inşa edildi ve devasa kubbesi Rönesans'a kadar taklit edilemeyecek bir mimari harikası olarak ayakta kaldı. Justinian olağanüstü bir imparatordu. Ancak ölümünden sonra çabaları sonuçsuz kaldı. İmparatorluk İspanya, Afrika ve İtalya'daki topraklarını hızla kaybetti. Bizans ayrıca kendisini komşusu Sasani Pers İmparatorluğu ile uzun süren bir savaşın içinde buldu ve doğuda önemli topraklar kaybetti. Bizans'ın en büyük imparatorlarından biri olan birinci Heraklios, altı yüz on yılında tahta çıktı ve Bizans topraklarını geri almak için bir dizi kahramanca sefere başladı. Başlangıçta başarılı olsa da zaferleri kısa ömürlü oldu. Saltanatının sonlarına doğru yeni bir tehdit ortaya çıktı. Arap Yarımadası'nda Muhammed Peygamber milattan sonra altı yüz otuz iki yılında vefat etmişti. Onun halefleri olan halifeler tarihteki en şaşırtıcı derecede başarılı fetihlerden birini başlattılar. Zayıflamış Pers İmparatorluğu kısa sürede Müslüman halifeliğinin eline geçti ve halifelik de gözü Bizans İmparatorluğu'na dikti. Bir yüzyıldan kısa bir süre içinde Müslüman Emevi İmparatorluğu Orta Asya'dan Kuzey İspanya'ya kadar uzadı. Heraklios'un tüm başarıları bir anda yok oldu ve Bizans artık yeni ve zorlu bir düşmanla karşı karşıyaydı. İmparatorluk bu yeni ve güçlü askeri kuvvete karşı hayatta kalma mücadelesi verirken, yedinci yüzyılın sonları ve sekizinci yüzyılın başları genellikle Bizans'ın karanlık çağları olarak anılır. Tanrı'nın Bizans İmparatorluğu'nu cezalandırdığına inanan sekizinci yüzyıl İsa Uriyalı askeri imparatorlar, orduda etkili olduğu kanıtlanan büyük reformlar gerçekleştirdiler.
Bununla birlikte ikonoklazm olarak bilinen tartışmalı bir dini politikayı da uygulamaya koydular. İncil'in eski aitli tasvirlerin kullanılmasına karşı uyarıda bulunur. Ancak Justinianus zamanında azizleri tasvir eden ikonlar, Bizans İmparatorluğu'nda popüler bir dini ibadet şekli haline gelmişti. Bu ikonların gücüne dair inançlar çeşitlilik göstermiş, hatta bazı insanlar bunlara yarı büyülü yetenekler atfetmiştir. Örneğin altı yüz yirmi altı yılında Perslerin Konstantinopolis'i kuşatması sırasında inançlı ordular Meryem'in bir ikonasını şehrin sularına asmış ve daha sonra bu hareketin şehri yıkımdan kurtardığı rivayet edilmiştir. Ancak ikonlara duyulan bu saygıyı herkes paylaşmıyordu. Bu tür inançların küfür olduğuna inanan birkaç Bizans imparatoru, dini imgeleri imparatorluktan temizlemeye çalışarak ikonoklazm olarak bilinen uzun ve tartışmalı bir iç dini mücadeleyi başlattı. İlahiyatçılar ve yöneticiler dini simgelerin kullanımı konusunda çalışmış, ancak sonunda ikonofiller galip gelmiştir. İmparatoriçe Theodora sayesinde ikonolar temelli olarak restore edildi ve günümüzde de ikonolara saygı Rum Ortodoks kiliselerinin önemli bir parçası olmaya devam etmektedir. Bu dini tartışmanın nihayet çözüme kavuşmasıyla Bizans İmparatorluğu yeni bir diriliş dönemine girdi. Dayanıklı bir köylü asker olan birinci Basil, sekiz yüz altmış yedi yılında Makedon Hanedanı'nı kurdu. Özellikle Makedonya Rönesansı olarak adlandırılan bu dönem, Bizans sanatının ve öğreniminin gelişmesine tanık oldu. Bu döneme ait ikonlar ve mozaikler, çarpıcı güzellikleri ve zengin altın varak kullanımlarıyla ünlüdür. Aynı zamanda bilgi sistematik olarak toplanıyor ve korunuyordu. Makedon Hanedanlığı döneminde yetenekli askeri liderlerin önderliğinde imparatorluğun sınırları bir kez daha genişledi. Bunların en önemlilerinden biri Bulgar katili olarak bilinen İmparator ikinci Basil, güçlü Bulgar İmparatorluğu'na karşı başarılı seferler düzenleyerek Bizans gücünü kuzeye, Balkanlara doğru itti. Bizanslar, Kiev Ruslarının tehdidiyle de karşı karşıya kaldılar. Ancak Rusların büyük bir deniz saldırısı Bizans'ın gizli silahı olan Yunan ateşi tarafından püskürtüldü. Bu madde su üzerinde yanabiliyordu ve düşman gemilerini yok etmek için alev benzeri cihazlardan fırlatılıyordu. Bu kulağa tanıdık geliyorsa bunun nedeni Game of Thrones dizisindeki Wildfire'ın Yunan ateşinin tarihsel kullanımına dayanmasıdır. İlginç bir şekilde Bizanslarla uzun süreli temastan sonra Ruslar sonunda Hristiyanlığı kabul etmişlerdi. Kendi İncil'lerini yazmak için Yunan alfabesine dayanan Kiril alfabesini benimsediler. Bu dönüşüm Batı Papalığı ile Doğu Rum Ortodoks Kilisesi arasındaki bölünmeyi daha da derinleştirdi. Rusya ile bu temasın kalıcı etkilerinden biri Bizans İmparatorluğu'nun seçkin Vareg muhafızlarında hizmet etmek üzere Ruslardan İskandinav Vikinglerini askere alması oldu.
Bu gelenek yüzyıllar boyunca devam etmiştir ve İstanbul'daki Ayasofya'nın taş işçiliğine kazınmış Viking runik grafitileri hala görünebilmektedir. onuncu yüzyıla gelindiğinde Bizans İmparatoru İtalya, Balkanlar ve Ermenistan'ın bir kısmını kapsayacak şekilde yeniden zirveye ulaşmıştı. Ancak kuzeyli düşmanlarının yanı sıra Bizansların bu dönemdeki en büyük rakibi İslam'ın altın çağının mimarı olan Müslüman Abbasi İmparatorluğu'ydu. İki imparatorluk çatışsa da temasları zengin bir fikir alışverişine yol açmış, edebiyat ve bilimin gelişmesini teşvik etmiştir. Bu entelektüel gelişimin büyük bir kısmı başarısını Bizans'ın antik Yunan ve Roma metinleriyle dolu geniş kütüphanelerine borçluydu. Ancak tüm altın çağlarda olduğu gibi bu refah da uzun sürmedi. on birinci yüzyıla gelindiğinde imparatorluk yeni tehditlerle karşı karşıya kaldı. Abbasilerden daha savaşçı olan Selçuklu Türkleri halifeliği ele geçirerek Bizans topraklarına saldırmaya başladı ve Yakın Doğu'daki hassas güç dengesini alt üst etti. Bu arada Batı Avrupa'da Norman macera perestçiler kıtaya yayılıyor, Bizanslıları İtalya'dan kovuyor ve en az Türkler kadar baş belası oluyorlardı. bin elli dört yılında yıllar süren çatışmaların ardından Doğu ve Batı Hristiyan kiliseleri birbirlerini resmen aforoz etti. Ancak imparatorluk tehlikedeyken İmparator birinci Alexios Komnenos yardım için Papa'ya başvurdu. Selçuklu Türkleri bölgeyi kontrol ederken Batı Hristiyanlarının artık Kudüs'e hacca gidemeyeceğini biliyordu. Bu yüzden onlar adına Papa'ya başvurdu ve tarihin en dramatik bölümlerinden biri olan Haçlı seferlerine zemin hazırladı. Bu olaylar Papa ikinci Urban'ın Haçlı seferleri vaazını vermesine yol açacaktı. Papa, inananlara hacı eline alıp Bizans İmparatorluğu'nun doğusundaki Hristiyanlara yardım etmeleri halinde cennette kendilerine bir yer verileceği sözünü verdi. Birinci Haçlı seferleri şaşırtıcı bir başarı elde ederek Levant'ta Outremer Haçlı Devletleri olarak bilinen Batılı Hristiyan devletlerin geçici olarak kurulmasına yol açtı. Bizans topraklarının büyük bir kısmı geri alındı ve imparatorluk bir kez daha umut buldu. Konstantinopolis ve Haçlı devletleri arasındaki ticaret gelişerek imparatorluğa zenginlik getirdi. Ve artık istikrarlı olan Komnenos Hanedanı genellikle Bizanslı Marcus Aurelius olarak adlandırılan ikinci John da dahil olmak üzere birkaç büyük imparator üretti. Ancak Komnenos Hanedanı'nın düşüşünden sonra Bizans geri dönüşü olmayan bir gerileme dönemine girdi. Bir darbe sonucu zayıf ikinci Alexios'un yerine Angelit Hanedanı geçti ve bu hanedan Sicilyalı ikinci William istilası da dahil olmak üzere hem Balkanlarda hem de Anadolu'da yeni askeri krizleri etkili bir şekilde yönetmekte başarısız oldu.
Durum, dördüncü Haçlı Seferi sırasında Batılı şövalyelerin tahttan indirilen bir Bizans imparatorunun oğlunun tahtı geri almasına yardım etmek için Konstantinopolis'e gelmesiyle daha da kötüleşti. Şehri ele geçirmekte başarılı olsalar da Haçlılar ve Venedikli müttefikleri paraları zamanında ödemeyince Bizanslara karşı cephe aldılar. Haçlılar bin iki yüz dört yılında Konstantinopolis'i yağmalayarak zenginliklerini talan ettiler ve imparatorluğu kendi aralarında paylaştılar. Bir zamanlar baskın bir imparatorluk olan Bizans, Batılı Haçlı Krallıkları ve İtalyan topraklarıyla çevrili bir dizi küçük Yunan ardıl devletine indirgendi. Yine de her şeye rağmen Bizans İmparatorluğu son bir canlanmayı başardı. Yunan İznik Krallığı İmparatorluğu Michael sekizinci Palaiologos bin iki yüz altmış bir yılında Konstantinopolis'i yeniden ele geçirdi ve Yunanistan ile Anadolu'nun bazı bölgelerini yeniden birleştirdi. Ancak bu diriliş kısa sürdü. bin üç yüzlü yıllarda imparatorluk, Sırplar, Osmanlı Türkleri ve İtalyan şehir devletleri arasında üç yönlü bir güç mücadelesinin içinde kaldı ve Bizans toprakları sürekli el değiştirdi. on beşinci yüzyıla gelindiğinde Bizans İmparatorluğu sadece birkaç küçük bölgeye düşmüştü. Sonunda bin dört yüz elli üçte Osmanlı İmparatorluğu'ndan Sultan ikinci Mehmet, Konstantinopolis'i başkent yapmaya kararlı bir şekilde son bir saldırı başlattı. Şehir hala efsanevi surları tarafından korunuyor olsa da Sultan Mehmet'in elinde bir koz vardı. Bir Macar mucit, sultana Konstantinopolis'in savunmasını aşabilecek devasa topların kullanımını teklif etmişti. Bunlar Bizansların daha önce reddettiği toplar. Surlar aşıldı ve Konstantinopolis ele geçirilerek Müslüman şehri İstanbul'a dönüştürüldü. Doğu Roma İmparatorluğu yüzyıllar süren ihtişam ve mücadelenin ardından nihayet yıkılmıştı. Ancak Bizans'ın mirası yaşamaya devam edecekti. Konstantinopolis'in düşüşünden kaçan mülteciler, Batı'da Rönesans'a ilham verecek olan klasik Yunan ve Roma metinlerini beraberinde getirdiler. Yunan sanatçılar da İtalya'ya yeni teknikler getirerek Avrupa'nın geleceğini şekillendirecek bir sanat ve kültür canlanmasına yol açtılar. İronik bir şekilde Bizans İmparatorluğu'nun yıkılması, Batı Avrupa'da Rönesans'ın kültürel çiçeklenmesini ateşlemeye yardımcı oldu. Bizans'ın destansı öyküsüne dönüp baktığımızda bir bölümün sonunun genellikle bir diğerinin başlangıcına işaret ettiğini görebiliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İçeriği beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olabilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.